Yok ya, böyle olmuyor ya. Çok ani oldu biraz. Yemediğim hiçbir şeyi de satmıyorum.
Başlıyorum. Çalan müzikler de çok güzel.
Nereye? Nereden alıyor? Buradan göbeğim çok mu? İndir hele. Öyle böyle değil, yedik yani.
Sevgili takipçilerimiz, bugün şehrimizin Değirmenaltı bölgesinde bulunan Emrah Bey'in yaklaşık 1,5 ay önce şehrimize kazandırdığı yine çok nezih, keyifli bir mekandayız, Sunset. İçindeki o ambiyans ve aurası mekanın çok güzel. Çalan müzikler de çok güzel. Onun da altını çizmek istiyorum. Ve lezzetlere yine diyecek hiçbir şey yok. Öğlenleyin çoğunlukla sulu yemek tarzında yemekleri burada bulabilirsiniz ama akşamleyin de o ızgara çeşitleriyle gerçekten farkını ortaya koyuyor. Ananaslı biftek özellikle bence mekanın favori lezzetlerinden bir tanesi. Biz neredeyse birçok lezzeti deneyimledik, tadımladık. Gelip yemeğinizi yediğinizde istediğiniz tatlı da mekanın size ikramı. Bu anlamda da gerçekten çok cömert ve ev sahibi şeklinde davranıyorlar. Biz Emrah Bey'in o güler yüzü, tatlı dili, misafirperver yaklaşımına ve yine mutfağın o lezzetine bayıldık. Sunset'i kesinlikle deneyin diyoruz. Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, bugün Değirmenaltı'nda Tekirdağ'ın merkezi Süleymanpaşa'nın Değirmenaltı semtinde Sunset'teyiz. Bir yedik, bir yedik, öyle böyle değil yedik yani. Niye diye sorun. Öyle bir sistem getirmişler ki o serpme kahvaltının yanına bir de serpme yemek yapmışlar. Serpme yemek gelince ne yapıyorsunuz? Şundan biraz bakayım, bundan biraz bakayım, bundan biraz bakayım derken bir de özel menüleri getiriyorlar. Hadi bakalım yiyoruz, yiyoruz, şişiyoruz. Ondan sonra diyorlar ki Özkan sen kilo aldın. Nasıl almayayım? Lezzetler mükemmel, mekan mükemmel, ilgi alaka mükemmel, işletmeci mükemmel. Her şey mükemmel olunca tabii ki ister istemez yiyorsunuz. Üzerine tatlılar mükemmel.
Lokasyon olarak da çok güzel, iyi bir yerde. Değirmenaltı'nda mutlaka ve mutlaka burayı da eğer değişik damak tadı isteyenler olursa mutlaka burayı da Sunset'i de deneyimlesin diyoruz. Emrah kardeşimiz gerçekten ilgi alakası ve lezzetiyle 10 numara bir mekan açmış, bekliyoruz.
Çıkış yolculuğumuz yemeği sevmek. Yemeği sevmek bizim işimizden öte yaşam biçimimiz. Yemeği seviyoruz. Dünyanın değişik yemeklerini de yedik. Farklı ülkelerde de yedik. Yemediğim hiçbir şeyi de satmıyorum. Buradaki amacımız her zaman ilk hedefimiz her şeyin hijyenik olması, temiz olması. Personelimizden mutfağımıza kesinlikle ve kesinlikle bütün hijyen kurallarını dört dörtlük uygulamaya çalışıyoruz. Maskesinden bonesine, temizlik malzemelerinin kalitesinden, yani hepsini Avrupa kullanmaya çalışıyoruz. Ve dip bucak, böceğinden sineğine, yani her şeye, her türlü haşerata çözüm bulan bir ilaçlama sistemiyle çalışıyoruz. İlk önceliğimiz hijyen, temizlik, sonra lezzet, el lezzeti. Dünya mutfağı ekledik işin içerisine. Çok özel yemeklerimiz var. 18 liraya 4 çeşit yemek veriyoruz. Birinci önceliğimiz bu mesela. 18 liraya 4 çeşit yemek dediğinizde insanlar sizi tabildotçu gibi algılıyorlar. Biz bir tabildotçu değiliz. Biz bir restoranız. Kafe lunch restoran dediğimiz, içerisinde günlük tabldot yemeklerinin de olduğu ama çok çok farklı menülerin çıktığı. Örneğin ciğer sarma. Yani herhangi bir tabildotçuda bulabileceğiniz bir yemek değil. Piliç topkapı. Herhangi bir tabildotçuda ulaşabileceğiniz bir yemek değil. Ananaslı büftek mesela herhangi bir restoranda, yani bırakın tablotu, restoranda bulabileceğiniz bir yemek değil. Örneğin jumbo hamburgerlerimiz var. Hepsinin ev yapımı, yani anne işi köfteleri ve çok lezzetli olduğu söyleniyor müşterilerimiz tarafından ve beğeniliyor. Biliyorsunuz açılışımızın üzerinden sadece 1,5 ay gibi kısa bir süre geçti. Ve bu kısa süre zarfı içerisinde yani şöyle söyleyeyim, ilk başladığımız günle bugünkü kazancımız arasında 4 kat fark var. Yani bu da bize katlanarak büyüdüğümüzü, müşterilerimizin kendileriyle birlikte etrafının da bu lezzetlerden yararlanmasını istediğini gösteriyor. Rakamlarımız ekonomik. 10 Temmuz'a kadar sağlık çalışanlarımıza %51 indirim yapıyorduk. Fix menülerimizin dışındaki menülerimizde. Şimdi yeni planlamayla birlikte biliyorsunuz Türkiye genelinde ürünlerimizin birçoğuna belli zamlar geldi. Yeni planlamamızda yine sağlık çalışanlarımıza, kamudaki personelimize, emniyet mensuplarımıza özel indirimlerimiz olacak. Aynı zamanda şehit ve gazi ailelerine ücretsiz yemek veriyoruz. Tatlı ayrılması temel hedefimiz ve bunun için mutlaka her müşterimize her zaman tatlı ikram ediyoruz. Yani herkese hitap eden bir restoranımızın, herkese hitap eden bir restoranımız olduğunu anlatalım diye geçtiğimiz günlerde iki tane ciddi etkinlik yaptık. Biliyorsunuz Değirmenaltı'nın kumsalı ve manzarası meşhurdur. Tüm gençlerimiz, yani genç yaşta herkes orada gün batımını izlerler. Bizim de ismimiz biliyorsunuz ki gün batımı, sunset gün batımı demek. Gün batımı sunsetsiz olur mu? Olmaz. Hemen yaklaşık 250 tane muzlu magnolia ve keşkül gün batımını izleyen Değirmenaltı'nın ve Tekirdağ sakinlerine ikram olarak bizim tarafımızdan dağıtıldı. Ondan sonraki hafta, yani bu geçtiğimiz hafta da yine orada farklı bir şey yapalım dedik. Hani tatlı dağıttık, bu sefer de tuzlu bir şey dağıtalım. Ne yapalım? Orada oturan, manzarayı izleyen halkımıza patates kızartması. Güzel paketlerde patates kızartması dağıttık. Çok memnun kaldılar. Çünkü herkesin damak tadına hitap etmeye çalışan çok zengin bir menüyle çalışıyoruz. Ve ortamımız güzel müzikleri olan, kliması çalışan bu kavurucu sıcaklarda, bahçe imkanı sunan, yani ferah bir ortamımız var.
Evet, ferah ya.
Nezih bir ortamımız var. Sükunetli bir ortamımız var. Haralı güreli olmayan, insanların rahatlıkla yemek yiyebileceği. Yani biz de hep şunu söylüyoruz. Çay kahve içecek bir sürü harika kafemiz var Değirmenaltı'nda. Çok güzel kafeler, işte tatlı yerlerimiz var, dondurmacılarımız var, pastanelerimiz var. Herkes çayını kahvesini orada içebilir ama yemek yenecekse Değirmenaltı'nda ve kaliteli yemek yenecekse, iyi yemek yenecekse kesinlikle adresin Sunset olmasını istiyoruz.
Peki şey soracağım.
Ev yemekleri ya da Osmanlı mutfağı dediğimiz, işte ev yemekleri dediğimiz bu özel yemeklerin talebi çok oluyor. Bitiyor. Yani biz isteriz 24 saat bu yemekleri verelim ama ne yazık ki akşam 8 gibi en geç bütün hepsi tezgahtan <laughs> kalkmış oluyor, tükenmiş oluyor. Örneğin şimdi serpme yemek diye bir uygulama başlattık. Serpme kahvaltı gibi. Restoranımızda bulunan, yani günlük çıkarttığımız taze yemeklerimizin tamamını önünüze serildiği, mesela 40'a yakın mezemiz var. Mezelerimizin önünüze serildiği bir yemek formatı. Evet, kişi başı bir ücret alıyoruz, 40 lira gibi. Yani astronomik bir ücret değil. Ve bu 40 liralık ücretin içerisinde sınırsız pilav ve makarna da sunuyoruz aynı zamanda. Zaten yemekleriniz bittiği zaman örneğin işte etli patlıcan türlüsü ya da işte etli türlü geldi diyelim. 4 kişisiniz misal. 4 tabağa kadar o yemekten alabiliyorsunuz. Yani bir kişi oturduğunda bütün yemeklerden birer tabak alabiliyor. Hangisini en çok beğeniyorsanız, ki genelde hepsi beğeniliyor, o yemek hemen boşu kaldırılıp dolusu konuyor. Sağlığa çok önem veriyoruz. Bunun için menümüzde her gün en az 2 tane diyet yemek çıkartıyoruz. Yani örneğin semizotu bugün. İşte taze fasulye, zeytinyağlı taze fasulye mesela bugünün diyet yemeklerinden birisi. Chia tohumlu salata misal. Yani mutlaka diyet yemeğin yanında bir ara öğün olarak bir yeşil elma planlıyoruz. Var şu anda. Muratlı, Çorlu dahil yani bu dağıtım ağına. Herkesin kapısına kadar yemeklerini götürüyoruz, bırakıyoruz. Hem sağlıklı ve güzel beslenmek hem de kapınıza kadar gelmesi çok tercih edildi.
Bu yeni bir proje mi?
Bu da yaklaşık 3 haftalık bir proje. Kalitenin yüksek olması için etin kalitesi biliyorsunuz çok önemli. İşte dinlendirilmesi işte vesaire. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Tek tek ilgileniyoruz hepsiyle. Yaklaşık 20 kişilik bir ekip var burada. Yani stajyer diyetisyenlerimiz de mevcut. Herkes işin hijyeniyle ve sağlık kısmıyla çok haşır neşir. Kurumsalız ve her şeyimiz resmi, her şeyimiz faturalı. Bütün gelirlerimiz, giderlerimiz faturalı. Bunu takip eden çok değerli bir mali müşavirle çalışıyoruz ve kendi bünyemizde bütün hesaplarımızı, her türlü resmiyeti kendisi takip ediyor. Aşağıda bulunan mutfağımızın günlük yemek üretim kapasitesi 10.000. Okullarımız çok tercih ediyor. Anaokulu menülerimiz çok eğlenceli. Yani çocuklarımızın ara öğünleri özellikle çok düzgün diyetisyenlerimiz tarafından zaten planlanıyorlar. Ve zamanla göreceksiniz ki hani yemek söz konusu yemek olduğunda, yani sağlıklı beslenmek olduğunda, hani yemek ve sağlıklı beslenmek bir arada düşünüldüğünde birçok yerde Sunset logosunu ve Diyetiste logosunu göreceksiniz inşallah. Hani başkalarının ilgilenmeyeceği ama ya da işte umursamayacağı ama o küçük müşterilerimizin küçük de olsa ya etim biraz az pişmiş olsaydı daha iyi olurdu demesi bizim için adeta bir şey oluyor. Ya nasıl yapamayız bunu? Yani bu bizim işimiz. Yani bunu keşke daha az pişirse. Çok özür dileriz. Yani bu bizim hatamız ve bu konuda sizden herhangi bir ücret talep etmemeye kadar gidiyoruz. Başta kendi ailemiz olmak üzere biz hepimiz buradan yiyoruz ve çok da beğeniyoruz yemekleri. Ne gönderiyorsak özellikle çilekli ve muzlu magnoliamızla alakalı çok güzel geri dönüşler aldık. Tabii bunu benim şimdi söylüyor olmam bir şey ifade etmez kimseye. Ben herkesi davet ediyorum. Şu kapıdan girip de herkes Emrah Bey sizin muzlu magnolyanız, çilekli magnolyanız çok meşhurmuş. Verin de yiyelim bakalım beğenecek miyiz? Beğenmezlerse ikramımdır.
Yok ya, böyle olmuyor ya. Çok ani oldu biraz. Yemediğim hiçbir şeyi de satmıyorum.
Başlıyorum. Çalan müzikler de çok güzel.
Nereye? Nereden alıyor? Buradan göbeğim çok mu? İndir hele. Öyle böyle değil, yedik yani.